Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bilgi Sarmalı kitabımızın köklü sayılar ifadeleriyle ilgili ikinci kısmındayız. Kazanım testi 2 ile beraberiz. Gelin bakalım sorularımıza. Birinci soruda demiş ki işleminin sonucu kaçtır? Kök 27 ifadesini ben yazarken ne diye yazmam gerekiyor arkadaşlar? Karekök içerisinde 9 çarpı 3 şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Kök 75 ifadesinde aynı şekilde 25 çarpı 3 şeklinde, kök 12'yi ise eksi parantezinde 4 çarpı 3 şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Bölü payda kısmımızda ise 16 çarpı 3'ten 48'i ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk arkadaşlar. Gelin şu işlemleri tam karelerimizi çıkaralım. 9 ile 3 kök 3, 25 ile 5 kök 3, 4 ile eksi 2 kök 3 bölü 16 ile de 4 kök 3 ifadelerini yapmış oldum arkadaşlar. Oluşturmuş oldum. Şimdi bu ifadelerin toplama işlemlerini yapalım. 3, 5 daha 8, 8'den 2 çıktığında 6 kök 3. Payda da ise 4 kök 3 geldi. Kök 3'lerimiz birbirini götürdü. 6 bölü 4'ten her iki tarafı 2 ile sadeleştirdiğimiz anda 3 bölü 2'den birinci sorumuz için D şıkkıdır diyebiliriz. İkinci soruyla devam ettiğimizde ise arkadaşlar 2 eksi kök 3 ve 2 artı kök 3 olarak verilmiş paydalarımız. 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3 birbirinin neyidir? Eşleniğidir arkadaşlar. Eşlenik demek şu demektir arkadaşlar. Bunların çarpımlarının bir tam sayı ifadesinin geldiği anlamına gelir. Paydalarını 2 artı kök 3 ile 2 eksi kök 3 ile çarptığımızda arkadaşlar birinciden 2 artı kök 3 artı 2 eksi kök 3 gelmiş oldu. 2 eksi kök 3. Şimdi burası 2 artı kök 3 ile 2 eksi kök 3'ün çarpımı aslında şu demektir arkadaşlar. A artı B ile A eksi B'nin çarpımı 2 kare farkından A kare eksi B kare gelmiş olur. Yani 2 ile 2'nin çarpımından 4, kök 3 ile eksi kök 3'ün çarpımından eksi 3, 4 eksi 3'ten de 1 bizim neyimiz olur arkadaşlar? Paydamız olmuş olur. Kök 3'ler de birbirini götürdüğü anda 2 artı 2'den 4, yani ikinci sorumuzun cevabı D şıkkı gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Eğer ki ifadede kök 2 gibi bir ifade varsa buradaki kök 2'yi ben kök 2 ile yani eşleniği olan sayı ile ne yapmış olurum? Çarpmış olurum. Yani şunu söyleyebilirim. Kök A'nın eşleniği kök A'dır.
Kök A artı kök B'nin eşleniği ise kök A eksi kök B'dir. Bunlar birbirlerinin aynı zamanda eşleniği olmuş olur. Yani burada kök 2 eksi 1 varsa ben burayı kök 2 artı 1 ile ne yapabilirim arkadaşlar? Çarpabilirim. Çarptığımız anda 6 kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'nin çarpımından 2 eksi 3'ü kök 2 artı 1 ile çarptığımızda 3 kök 2 artı 3 gelmiş oluyor. Kök 2 artı 1 ile kök 2 eksi 1'i gelin sağ tarafta çarpalım. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımından 2, eksi 1 ile artı 1'in çarpımından eksi 1, 2 eksi 1'den paydamız ne gelmiş oldu arkadaşlar? 1 gelmiş oldu. 6 kök 2'yi 2'ye böldüğümüz anda ne geliyor? 3 kök 2 gelmiş oldu. Eksiği ne yapıyorum arkadaşlar? Bunların üstüne dağıtıyorum. Eksi 3 kök 2, eksi 3. Buradan 3 kök 2 ile eksi 3 kök 2 birbirini götürür ve cevabımız eksi 3'tür. Üçüncü soru için cevap B gelmiş oldu. Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda da biraz önce baktığımız ikinci soruya benzer tarzda çözmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Kök 2 artı 1 ve kök 2 eksi 1 paydada bulunan ifadeler. Her iki ifade de aslında birbirinin neyidir? Eşleniğidir. Burayı kök 2 eksi 1 ile, burayı da kök 2 artı 1 ile çarpıyorum. Şimdi kök 3'ü kök 2 ile çarparsam kök içerisinde 6. Kök 3 ile eksi 1'i çarparsam eksi kök 3 gelir. Bölü burada sağ tarafta yine kök 2 artı 1 ile kök 2 eksi 1'i 2 kare farkı olacak şekilde çarptığımızda kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 artı 1 ile eksi 1'in çarpımı eksi 1. Zaten yukarıda yapmıştık, buradaki işlem 1 gelmişti. Yapmamıza gerek yokmuş. Eksi parantezinde arkadaşlar yine paydamız 1. Kök 3 ile kök 2'nin çarpımı kök 6. Kök 3 ile 1'in çarpımı kök 3 geldi. Şimdi buradaki eksiği ne yapmam lazım artık? Sadece dağıtmam gerekiyor. Kök 6 eksi kök 3 eksi kök 6 eksi kök 3. Baktığımız üzere kök 6'lar ne olmuş oldu? Birbirlerini götürdü. Eksi kök 3 ile eksi kök 3 bana eksi 2 kök 3 cevabını, yani dördüncü soru için E şıkkını vermiş oldu. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda da ister bu ifadeyi yazarken şu şekilde yazın. Yani 25 bölü 10 artı karekök içerisinde 49 bölü 10 eksi karekök içerisinde 4 bölü 10 şeklinde yazarsanız sonuca kolaylıkla ulaşabiliriz. Şimdi buradaki 1 bölü kök 10'lar ne olmuş olacak gençler? Kökün içerisinde kalacak. Dışarıya çıkamayacak. 25 ifadesi dışarıya çıkarken 5 çarpı 1 bölü kök 10 49 dışarıya çıkarken 7, 7 çarpı 1 bölü kök 10, eksi 4, yani şuradaki eksiden bahsediyorum, 4, 2 olarak çıktı. Eksi 2 çarpı 1 bölü kök 10 şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. 5, 7 daha 12, 2 çıktı. 10 bölü kök 10 geldi. Baktığınızda şıklarda böyle bir işlem yoksa onu ben kök 10 çarpı kök 10 şeklinde ya da kök 10'un karesi şeklinde yazarsam kök 10 ile birbirini götüreceği için cevabım kök 10'dur. 5. soru için de D şıkkı demiş olurum arkadaşlar. 6. soruya geldiğimizde ise arkadaşlar burada ifadenin kökün dereceleri birbirinden farklıysa ilk önce kökün derecelerini ne yapmamız lazım? Bir yerde buluşturmamız lazım. Bunun için de ufak bir ekok yöntemini uygulayabilirim. Burada 3 var. Burada gizli bir 2'miz var. Burada da 6 var arkadaşlar. Baktığımızda 3, 2 ve 6'nın ekoku nedir? 6'dır. İsterseniz bunu üslü ifade olarak aynı zamanda kök içerisinde de çözebiliriz. Her iki yöntemi de kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ben burada 6'da birleştireceksem eğer kökün derecesi 6 ise şurası ne olmuş olacak arkadaşlar? 4 olmuş olacak. Bunu neye göre diyorum? Bakın 2 üzeri 1 bölü 3 müdür burası? Üslü olarak yazarsam. Eğer ki ben burayı 2 ile genişletirsem 2 üzeri 2 bölü 6'dır diyebilir miyim? O zaman ben burayı da kökün derecesinin 6, 2'nin karesi şeklinde yazdığımda kökün derecesi 6 ve içerideki ifadenin 4 olduğunu söyleyebilirim. Çarpı burası karekökü 2 olduğu için arkadaşlar ben burayı 6 yaptığım anda 2'nin neyini alacağım? Kübünü. Yani buradaki ifade 8. Bölü burası da 6, 16 geldi. Şimdi kökün dereceleri aynıysa çarpım ve bölüm işlemlerini ne yapabilirim? Yapabilirim. Kökün derecesi 6. 4 çarpı 8'den 32 bölü kökün derecesi 6, 16. 32'yi 16'ya böldüğüm anda kökün derecesi 6 ve 2'den cevabımız A şıkkı geldi. Gelin bir de bu soruyu şu formatta çözelim. Üslü formatında. 2 üzeri 1 bölü 3 şeklinde yazdım mı ilk ifadeyi? İkinci ifade çarpım 2 üzeri 1 bölü ne gelmiş oldu gençler? 2 gelmiş oldu. Bölü burası da 2 üzeri ne gelir? 4 bölü 6. Şimdi 16'yı ne diye yazmış oldum arkadaşlar ben burada? 2 üzeri 4 diye yazdım. Pay kısmına 4'ü, payda kısmına da 6 yazdığımda 4 bölü 6 cevabına ulaşmış olurum. Şimdi çarpım durumundayken eğer ki tabanlar eşitse kuvvetler ne oluyordu? Toplanıyordu. Gelin şunları şöyle yazalım. 2 üzeri 1 bölü 3 artı 1 bölü 2 Bölü 2 üzeri 4 bölü 6. Şurayı 2 ile burayı da 3 ile genişlettiğimde ne geliyor arkadaşlar? 2 üzeri 5 bölü 6 bölü 2 üzeri 4 bölü 6. Bölüm durumundayken ne oluyordu? Eğer ki tabanlar eşitse kuvvetler birbirinden çıkarılıyordu. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarttığım anda 2 üzeri 1 bölü 6 mı geldi? Ben burayı şöyle yazamıyor muydum? Payda kökün derecesi oluyordu. İçerisi 2 üzeri 1 oluyordu. Bana yine aynı sonucu vermedi mi? İster üslü isterse köklü olarak yazın. Ben her zaman için ne taraftarıyım arkadaşlar? Tabii ki üslü ifadeler olarak yazabilirsiniz. Çünkü ileride logaritma konusunu işlerken köklü ifadeleri ne yapacağız? Her seferinde üslü hale getireceğiz. Üslü bu yüzden çok önemli. O yüzden daha önceki attığım üslü ifadeler kısmını mutlaka izleyin. Geldik 7. soruya. 7. soruda ise arkadaşlar yapmamız gereken şey kökü içeriye alma durumu var. Şimdi kökten dışarıya çıkartmayı anladık. Eğer ki kökün derecesiyle içerideki ifadenin derecesi birbirine eşitse ne yapıyorduk? Dışarıya atabiliyorduk. Ben burayı içeriye alırken gençler ilk önce yapmam gereken şey şu. Şurada gizli bir ikimiz var mı? 3 ile 2'nin çarpımından ne geldi arkadaşlar? 6 geldi. Kökün derecesine geldi 6. O zaman iç içe verilmiş köklerde ne yapıyoruz? Kökün derecelerini kendi aralarında çarpıyoruz. Daha sonra buradaki x'i şurayı silelim, tekrar gösterelim. X'i içeriye alırken gördüğü sadece ne var? 2 mi var? O zaman burası ne olur? X kare çarpı 2 olur. Aynı mantıkla şuradaki derecemiz kaç? 2. O zaman burası da 4x midir? Ve kökün derecesi nedir? 2'dir. Arkadaşlar ben burayı şöyle yapsam, buranın 6. kuvvetini, buranın 6. kuvvetini alsam, 6'lar gitti. Buradan ne gelmiş oldu? Direkt olarak 2x kare geldi. Eşittir. Şimdi 6 ile 2 gittiğinde burada 3 geldi. 4x'in neyini alacağım? Kübünü alacağım. 4'ün kübünden 64x küp. X kare ile x küp gitti mi arkadaşlar? Burada x kaldı mı? 2 ile 64 gitti mi? Burada da 32 kaldı mı? 1 bölü 32 benim x'imdir ve cevabım 7'de B şıkkıdır. 7. soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? Geçmiş olduk. Geldik 8. soruya. 7. sorunun aynısı. Sadece iç içe bu sefer 3 tane kök verilmiş. İlk önce şunları bir yazalım.
Şurada gizli bir ikimiz var. Kökün dereceleri ne oluyordu arkadaşlar? Çarpılıyordu. 3, 2 daha 6, 4 daha 24. Kökün derecesi 24. Bu 81'i şimdi içeriye alırken ne yapmam lazım? 81 zaten 3 üzeri 4 şeklinde yazılabiliyordu. Şurada gizli ikimiz vardı ya. 2 ile 4'ün çarpımı nedir? 8. Bu kök içeriye girerken 81 ifadesi 8'i gördüğü için ben buraya ne yazarım? 81 üzeri 8 çarpı 27'ye bakıyorum. Sadece 4'ü mü görüyor? 27 üzeri 4 diye yazıyorum. Şu kökü biraz uzatalım. 3 de içeride varmış. 3 üzeri 1. Buradan 3 üzeri x bölü ne geldi? 16 geldi. Arkadaşlar artık işlemimiz basit. 81. Kökün derecesi 24'tü. Yazıyorum. 81 nedir? 3 üzeri 4 üzeri 8. Çarpı 27 nedir? 3'ün kübü üzeri 4'tür. 3 üzeri 1. Arkadaşlar yine dönüp dolaşıp nereye geliyoruz? Üslü ifadelere. Ne kadar ki konunun ismi köklü ifadeler olsa da sonuç olarak bunları üslü ifadeleri bilmeden çözemeyiz. Devam ediyorum. Kuvvetin kuvveti ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Kökün içerisinde ne var? 3 üzeri 4 üzeri 8. Ne geldi? 3 üzeri 32. Kuvvetin kuvveti yine 3, 4. Ne geldi? 3 üzeri 12 geldi. Çarpı 3 üzeri 1. Buradan da 3 üzeri x bölü 16. Arkadaşlar tabanlar eşitse kuvvetler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. 32, 12 daha 44, 1 daha 45 geldi mi? 3 üzeri 45. Pay kısmına 45'i yazdım. Paydaya ne gelecekti? 24. 24'ü yazdım. 3 üzeri neye eşit? X bölü 16'ya. Arkadaşlar tabanlar ne? Eşit. Kuvvetler ne olacak? Eşit olacak. O zaman birbirine ne yapacağım? Eşitleyeceğim. Yapalım. 45 bölü 24. X bölü 16. Her tarafı 8'e bölelim. 3 geldi. 8'e böldüm. 2 geldi. 45'i 3'e böldüm. 15 geldi. İçler dışlarla x'in cevabı 15 çarpı 2'den 30. Ve 8. sorumuzun cevabı E şıkkı gelmiş oldu. Güzel, tatlı bir soruydu. Devam edelim 9. sorumuzla. 9. soruda da şöyle bir örnek göstereceğim arkadaşlar size. Şuraya yazayım.
A artı B artı 2 kök A çarpı B şeklinde ise ifade karekök A karekök B'nin karesi kareköktür ve mutlak değerce karekök A artı karekök B şeklinde gelmiş olur. Şurayı düzeltelim. Şu şekilde gelmiş olur. Şimdi bunu nereden çıkarttık? Gelin bakalım. Eksi ise ve ne oluyor? Eksiyi de gelin buraya yazalım. Yine A artı B. Bu sefer eksi 2 kök A çarpı B. Örnek olarak da A B'den büyük olsun. O zaman karekök A eksi karekök B olarak çıkması gerekiyor. Şimdi bu mantık aslında bizim tam kare ifadelerimizde kullandığımız A artı B'nin karesinin açılımı değil midir? Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2AB. İkincinin karesi B kareden gelmiyor mu? Buradaki ifadeler kök içerisinde olduğu için ve ben bunların karesini aldığım için ifade ne oluyor? Kendisi çıkmış oluyor. Mantığımız bu. Geldik buraya. 12. Kök 4 ve kök 3. Çarpımları kök 12 geldi mi? Evet. Kök 4'ün karesiyle kök 3'ün karelerinin toplamı da 7 geldi mi? Evet arkadaşlar. O zaman burası aslında nedir? Bakın karekök içerisinde. Kök 4'ün karesi artı kök 3'ün karesi eksi 2 çarpı karekök 4 çarpı karekök 3'tür. Bu da dışarıya nasıl çıkıyordu? Karekök 4 eksi karekök 3. Neyce? Mutlak değerce. Bu da dışarıya 2 eksi kök 3 denilebilir. Şimdi burada ben direkt olarak A'yı B'den büyük aldığım için karekök A eksi karekök B dedim. Yoksa bunu mutlak değerce alıp daha sonrasında da ifade pozitifse aynen, negatifse de eksiyle çarparak ne yapıyordum? Çıkarıyordum. Her zaman şuradaki 2 olma durumuna ne yapmamız lazım gençler bu arada? Dikkat etmemiz lazım. Şimdi burası için de yapalım. Burası da kök 3 ile kök 1 şeklinde düşünürsem çarpımları kök 3, kareleri toplamı da 4'ü verdi mi? Evet verdi. O zaman burası aslında kök 3'ün karesi artı karekök 1'in karesi artı 2 çarpı kök 3 çarpı kök 1 değil midir? Evet. Tam olarak da öyledir. Yani burası da karekök 3 karekök 1. Mutlak değere burada gerek yok ama yine de alalım. Şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? Cevabımız o zaman 2 eksi kök 3 artı kök 3 artı 1'den kök 3'ler birbirini götürdüğü anda 2 artı 1'den 3'tür. Yani buradan da cevabımız 9. soru için D'dir ve önemli bir sorudur gençler. Mutlaka anlamadıysanız tekrardan dinleyin. Buradaki formülleri uygulayarak bir de kendiniz çözmeye çalışın. Şimdi 10. soruda da kök 40 olarak vermiş. Mantığımız neydi arkadaşlar her zaman için? Buradaki iki kısmı bizim için çok önemliydi. O zaman sorularda biz ilk önce ne yapmamız lazım? 2'yi bulmamız gerekiyor. 1 bölü karekök 7 eksi karekök 40. Karekök 40'a baktığımızda bu ne demek? Karekök içerisinde 4 çarpı 10 demek değil mi? 4 de dışarıya 2 olarak çıkacağı için 2 kök 10 değil mi? Bakın soru bitti şu an arkadaşlar. 2 kök 10 artı 1 bölü karekök içerisinde 7 artı 2 kök 10. Arkadaşlar kök 10. Kök 5 ile kök 2'nin çarpımı kök 10'dur. Kök 5'in karesi ile kök 2'nin karelerinin toplamı da 7'dir. Aynı şekilde buraya da yazalım. Toplam olursa ne yapıyorduk? Artı koyuyorduk. Fark olursa büyükten küçüğü ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Yani benim sorumun cevabı 1 bölü kök 5 eksi kök 2 ile 1 bölü kök 5 artı kök 2. Paydadaki ifadeler biraz önce söylemiştik. Birbirlerinin neyidir? Eşleniğidir. O zaman burayı kök 5 artı kök 2, burayı da kök 5 eksi kök 2 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Yazdığımızda kök 5 artı kök 2, kök 5 eksi kök 2 bölü 2 kare farkıydı. Kök 5 ile kök 5 5. Kök 2 ile kök 2 eksi 2, paydamızda ne geldi? 3. Daha sonra kök 2'ler birbirini götürdüğü cevabımız 2 kök 5 bölü 3'ten, yani buradan 10 B'dir diyebiliriz. Güzel bir soruydu gençler. Buna da yıldız atabiliriz. Devam edelim 11. soruyla. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye sormuş. Kök 5'i kök 5 olarak yazdım. Küçüktür x, o da küçüktür. 6 kök 3'ü içeriye atarken ne yapıyordum gençler? Şurada gizli bir 2'miz oluyordu. Bu 2'yi karesi olarak yazıyordum. Yani 6'nın karesi çarpı 3 şeklinde. 36 çarpı 3'ten karekök 108'dir diyebilirim. Kökün dereceleri aynı olduğu için sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar kök 4 dışarıya ne diye çıkar? 2 olarak. Kök 9 dışarıya ne diye çıkar? 3. 16 4. 25 5. 36 6 diye çıkar mı? Bu ifade karekök 100'e kadar gidecek mi? Yani bunun cevabı da 10 mu gelecek? Bir sonraki karekök 121 11 olarak çıkacak. Yani şuradaki ifadelerin tamamı tam sayı değil midir?
Yani burada ne arıyoruz aslında? Kök 9, kök 16, kök 25, kök 36, kök 49, daha sonrasında kök 64, 81 ve en son 100. Kaç tane terimimiz var? 10 eksi 3, 7, 1 daha 8 tane terimimiz vardır ve 11. soru için B şıkkıdır diyebiliriz. 12. soruyla devam edelim. Üzerinde 0'dan 108'e kadar olan tam sayıların yazılı olduğu bir cetvel türünde her n tam sayısının bulunduğu kenar üzerine sıfıra olan uzaklık kök n birimidir diyor. Bu özellikteki bir cetvelin alt ve üst kenarına sırasıyla kırmızı ve mavi renkli düz çubuklar konulduğunda şekildeki gibi görünüyor. Buna göre mavi renkli çubuğun boyunun kırmızı renkli çubuğun boyuna oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi mavi kısımda 0'dan 108'e kadar olan kısımlar varmış, tamam mı? Yazılı olduğu bir cetvel. Her n tam sayısının bulunduğu kenar üzerine sıfıra olan uzaklığı kök n birimdir. O zaman buranın buraya olan uzaklığı nedir gençler? Sıfıra olan uzaklığı kök 75'tir değil mi? 108'in 27'ye olan uzaklığı ise kök 108 eksi kök 27 değil midir arkadaşlar? O zaman şöyle düşünebilir miyim? Kök 75 25 çarpı 3 olduğu için dışarıya ne diye çıkar? 5 kök 3. Mavinin kırmızıya oranı dediği için 5 kök 3 bölü kök 108 de 36 çarpı 3 olduğu için 36 da dışarıya 6 kök 3 diye gelecek. 27 de 9 çarpı 3 olduğu için eksi 3 kök 3 olarak gelecek. Pay kısmımız 5 kök 3 bölü 6'dan 3 çıkınca burası da 3 kök 3 geldi. Kök 3'lerimiz gittiği anda bunların birbirlerine oranı neymiş arkadaşlar? 5 bölü 3'tür. 12. soru için de B şıkkı demiş olduk. Geldik 13. sorumuza. 13. soruda yukarıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş olan dik üçgenden birbirine eş 3 tanesi 20 santimetrelik bir cetvel üzerine şekildeki gibi konuluyor diyor. Buna göre K noktasının bulunduğu nokta cetvel üzerindeki hangi iki tam sayı arasında bulunur? Bakın çok kolay bir soru aslında. Dik halde koymuş, şurası 2 mi geldi? Arkadaşlar şurası da 4 mü geldi? Burası da aslında ne geldi? Pisagor yönteminden 2'nin karesi artı 4'ün karesinden karekök içerisinde 4 artı 16'dan kök 20 mi geldi? Kök 20 hangi iki tam sayı arasında diye bakmamız gerekmiyor mu? Hemen bir sayı doğrusu oluşturuyorum. Kök 20 mi yazıyorum? Kök 20 için kök 16 ile kök 25 arasındadır diyorum. Bunu da derken 4 ve 5 tam sayıların ne yapmış oluyorum? Aralığındadır diye söylüyorum. Zaten 2, 4 daha burası 6 geldi mi?
O zaman 6, 4 küçüktür A küçüktür 5 dersem. Her tarafa 6'mı eklersem gençler. 10 ile A artı 6 11 aralığındadır diyebilir miyim? O zaman bu üçgenlerin toplamı hangi iki tam sayı arasındaymış? 13. sorumuz için cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. 14. sorumuz da biraz önceki soruya benzer bir soru arkadaşlar. ABC tam sayıların sayı doğrusu üzerindeki görüntüleri ile ilgili olarak aşağıdakiler verilmiştir diyor. Burada küçüklük büyüklük belirteceğiz. Şimdi nasıl ki A karekök içerisinde 2, B küp kök içerisinde 3 ve C de 4. dereceden kökün içerisinde 5. Baktığımız üzere kökün dereceleri birbirinden ne? Farklı. Ben bunları ne yapacağım? Tam olarak aynı ifadeye denk getireceğim. Bu ifade ekok almamı gerektirmiyor mu arkadaşlar? O da karekök 12 demek değil midir? 12'ye göre yazıyorum ABC'yi. Karekök içerisinde 12'leri yazdım. Şimdi 12 olabilmesi için buranın 2'nin 6. kuvveti. Yani ne gelmesi lazım arkadaşlar aslında 64. B için bakıyorum. 3'ün neyi gelmesi lazım? 4. kuvveti gelsin ki küp kök içerisinde 3 olsun. 3 üzeri 4 nedir? 81. 4 mü gelmiş? 5'in kübünden burası 125 midir? Bakın yazıyorum. 2 üzeri 6 bölü 12. Burada 2 üzeri pardon 3 üzeri 3 üzeri 4 bölü 12. Aynı şekilde 5'in kübü bölü 12. Arkadaşlar ne oldu? 6 bölü 12'den 1 bölü 2 mi geldi? 4 bölü 12'den 3 üzeri 1 bölü 3 mü geldi? 3 bölü 12'den 1 bölü 4 mü geldi? Bakın ifadeler ne yapmış oldu? Sağlanmış oldu. Artık kökün dereceleri birbirine eşitse ifadelerdeki büyüklük küçüklük ne yapılabilir? 125 büyüktür 81, o da büyüktür 64 şeklinde. Yani C büyüktür B büyüktür A. Yani o da 5'in son sorumuz için E şıkkı gelmiş olur. Güzel tatlı bir soruydu gençler. Buna da yıldız atılabilir. Burada aslında biz neyi bulmuş olduk? Kökün derecelerini birbirine eşitlemeyi bulmuş olduk. Ve burada da köklü ifadelerde test 2 kısmı da bitmiş oldu. Test 3 ile sonrasında sizlerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Mutlaka ki üslü ifadeleri videolarında izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.